Merhaba dostlar, yine birlikteyiz. İnsan ve sanat derslerimizde yine birlikteyiz. Bu dersimizde insanoğlunun katmanlarından bahsedeceğiz. Kişilik katmanlarından bahsedeceğiz. Temelde iki katmanı vardır insanoğlunun. Birine mizaç deriz, birine de karakter deriz. Karakterle mizacın toplamına ise kişilik ya da eski tabirle şahsiyet adını veririz. Mizaç, insanoğlunun yaratılışıdır. Rabbimiz her birimizi bir diğerimizden farklı yaratmış. Farklı özellikler, farklı kabiliyetler, farklı meziyetler. Birimizin yapabildiğini öbürümüz yapamaz, birimizin becerebildiğini öbürümüz beceremez. Birimizin anladığını öbürümüz anlayamaz. Birimizin keyif aldığından öbürü hoşlanmaz. Böyle farklı farklı, birimizin kuvvetli olduğu bir yan öteki için zayıf bir yandır. Birisi için tebarüz eden bir özellik öbüründe hiç yoktur. İşte buna biz mizaç adını veriyoruz. Mizaç hiç değişmez. İnsanoğlunun naturasıdır, fıtratıdır. Kimi insanlar öfkelidir, kimileri mülayimdir, kimileri alıngandır, kimileri muziptir. İşte biraz önce saydığımız diğer vasıflar, daha çabuk kavrayanımız vardır, geç kavrayanımız vardır, çabuk tepki verenimiz vardır. Yani fevri olanımız vardır, muhakeme edenimiz vardır. Buna mizaç adını veriyoruz. Hiçbir insanın mizacı asla değişmez. Yaratıldığında, dünyaya geldiğinde hangi mizaçtaysa, dünyadan ayrıldığı vakit ölüm anında da mizacı aynıdır. Bir de karakter vardır. Karakter ise insanın değişebilen yanıdır. Mizaçtan ayrı bir şey değildir ama insanın görünen ve değişebilen yanıdır. Bir misalle bunu anlatmaya çalışacağım. Bir ağaç düşünelim. Ağacın kökü vardır, gövdesi vardır, dalları, yaprakları, çiçeği, meyvesi vardır. Ağacın kökü, çekirdeği, çünkü her ağaç bir çekirdekten, bir kökten müteşekkildir. O çekirdeği, kökü ağacın mizacıdır. Toprağa kayısı ağacı dikmişseniz o ağacın mizacı kayısı olmaktır. Asla değiştirilemez kök. Ağaç fide verdi, toprağın altından yeryüzüne çıktı, gövdesi oluştu, dalları oluştu, yaprakları oluştu. İşte gövde, dallar ve yapraklar ağacın karakteridir. İnsan Nasıl ki bir ağacı eğer dikine uzamasını, dikine gelişmesini istiyorsa ziraatçı, çiftçi ya da herhangi birisi ağacın yatay dallarını budayarak ağacı dikey büyümesini sağlar. Yatay büyümesini, bu bir meyve ağacı ise eğer, yatay büyümesini sağlıyorsa, istiyorsa da ne yapar? Dikey büyüyen dallarını budar. Ya da şekil vermek, ağacın sağa yatkın, sola yatkın, başka ağaçlar varsa çevresinde ya da bina varsa onlara zarar vermemesi için budar ya da aşılar. Mesela kayısı ağacına ona uygun bir başka meyveyi aşılayabilir. Kayısı ağacı erik şeklinde aşılanabilir ya da erik ağacı kayısıya dönüştürülebilir. Armut elmaya, elma armuda dönüştürülebilir. Ama kök, eğer kök armut ağacıysa aşıyla elde ettiğiniz gövde, dallar elma ağacı olsa bile kök değişmez. Köke müdahale ettiğiniz an ağacı ziyan etmiş olursunuz. Sadece gövdeye, özellikle dallara müdahale edilebilir. Çünkü gövde ve dallar ağacın görünen kısmıdır. Yani ağacın karakteridir. Ağacın mizacı köküdür, çekirdeğidir. Karakteri ise gövdesi, dalları, yapraklardır. Bir de meyve var. İşte meyve de o ağacın davranışıdır. Belli mevsimlerde çiçek açan ağaç, o çiçek belli bir olgunluğa ulaştıktan sonra da meyve vermeye başlar. İşte buna da davranış denir. İnsanoğlu da aynen ağaç gibidir. Fıtratı, mizacı asla değişmez. Ama karakterini değiştirebilir. Çok öfkeli bir insan öfkesini kontrol edebilir. Çok mülayim olan bir insan hakkını savunmak için biraz dışa dönük olabilir. Çok muzip olan bir insan, mizaç itibariyle muzip olan bir insan, muzipliğinin zaman zaman çevresindeki insanları incittiğini fark edip ona göre davranabilir. Nitekim çok meşhur bir hadis vardır biliyorsunuz. O hadisi şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Gerçek pehlivan öfkesine hakim olandır. Öfkesini yenendir. Demek ki bir insanın ne yapayım ben böyle yaratılmışım, öfkeliyim, dolayısıyla böyle davranacağım deme hakkı ve lüksü yoktur. Zaten imtihanımız, sınavımız buradadır. Öfkeli yaratılmışız ama öfkemize hakim olmaktan, öfkemizi kontrol etmekten mesulüz.
Alıngan yaratılmışız ama insanların söylediği, yaptığı her şeyden bir sonuç, her şeyden nem kapmak eğer bizi ve çevremizi huzursuz ediyor, rahatsız ediyor, ilişkilerimizi zedeliyorsa biz bunu ne yapmalıyız? Ya yok böyle dememiştir. Ya da suizanla değil, hüsnü zanla hareket ederek bunu yorumlayarak karakterimizdeki o değişebilirlik vasfını kullanarak pozitife dönüştürebiliriz. Normale dönüştürebiliriz. İşte insanoğlunun sorumluluğu böyle bir şeydir. Denir ki insan mizacıyla algılar ama karakterine göre davranır. Yani mizacımız nedir? Öfkeli olmak. Buna göre algılarız ama aynı böyle davranırsak bu hayvanların davranışından bir farkı olmaz. Ne yapmamız lazım? Mizacımıza göre algıladık ama bunu karakter süzgecinden geçirip belli fazlalıklarını yontup eksikliklerini tamamlayıp belli bir muhakemeden, vicdan ölçüsünden geçirip, çünkü insanda vicdan, akıl diye bir süzgeç verilmiştir. Bu süzgeçlerden geçirip ona göre davranmamız icap eder. İşte insanoğlunun bu karakter değişimini sağlayacak en önemli vasıflardan bir tanesi, bir önceki dersimizde kısmen ifade etmiştik, sanattır. Sanat insanın bizzat kendisi içindir. Kendisini değiştirmek içindir. Yani kendisini komple değiştirmek anlamına söylemiyorum tabii ki bu. Karakter vasfını yumuşatmak, karakter özelliğini, o yumuşaklığı, hani heykeltıraşa bir çamur verirsiniz, çömlekçilik yapan insanlara bir hamur verirsiniz, biçimsizdir. Fakat ne yapar onu? Belli el darbeleriyle, eğer kullanıyorsa bir makine vasıtasıyla, bir alet vasıtasıyla, yine belki fırça, ne bileyim kesici aletlerle ona bir form verir, biçim verir ve ortaya bir şekil çıkar. İşte insanoğlu da sanat aracılığıyla mizacındaki o nobranlığı, o sertliği, o insana, sosyal hayata, toplumsal hayata uymayan tarafları sanat aracılığıyla ne yapar? Ne yapması gerekir? Yontması, eksik kalan kısımları tamamlaması, bir form vermesi ve sosyal hayatı düzenlemesi gerekir diyoruz. Bugünkü dersimizi de böylece kapatıyoruz. Bir sonraki dersimizde sanatın detaylarını konuşmaya başlayacağız inşallah. Hoşça kalın efendim.